Has siktir be! Laboratuvardalar. Onlar bir şey bulmadan önce oraya girmek zorundasın. Sana güveniyorum.
Depoya gir. Vault'un yerini belirten kanıtları yok et. Taktiksel seçenekler mevcut. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor.
Tüm birimler, Prophet'ın görüldüğü teyit edildi. İskelede. O piçi gebertin.
Bu Prophet.
Maksimum gizlilik.
Buralarda bir izliyor olabilir.
Do
Maksimum gizlilik.
Yürü. Bas.
Maksimum gizlilik.
Her yer temiz. Temiz görünüyor. Her an.
Maksimum gizlilik.
Tamam. Güvenlik taraması yap.
Maksimum gizlilik.
Yanlış alarm.
Maksimum.
Bir şey hareket ediyor.
Maksimum gizlilik.
Orada biri var. Ortaya çık ve kendini göster. Önümüzde hareket var.
Maksimum gizlilik.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm. Bak, yukarıda tam üç adam var. Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Görünüşe göre aceleyle fırlamış. O terminalleri çalıştır. Lockhart her şeyin bir kopyasını istiyor.
Abi, şu mallara bir bak.
Bu ses hareketliliği beni rahatsız ediyor. Beni endişelendiren yaratıklar değil.
Bekle. Bir şey buldum. Herifin şahsi dosyalarını buldum.
Siktir, buradayım.
Hedef görüldü. Saldırıyor. Gök yedi konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Ateş alanında hiçbir şey yok. Bir şey gördüm. Bu Prophet. Yürü. Cehennem değil. Yardım istiyorum. Destek lazım. Anlaşıldı mı? Hedef menzilde vur. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Gök yedi konuşuyor. Ağır hasar aldık. Geri çekiliyoruz.
Orada. Bir şey derhal rapor ver. Adam vuruldu. Ateş yardım istiyorum. Aa, vuruldum.
Tekrar dolduruyorum. Yardım lazım. Çabuk buraya gel. Bekle.
Ben alın.
Destek istiyorum. Ateş altındayım.
Öldü. Adamımız vuruldu.
Buraya gel. Bana destek lazım.
Sik.
Onu görüyorum. Öldü. Adamımız vuruldu. Ha? Baskıyı sürdür. Gözünüzü ayırmayın.
Birincil hedefe saldırıyorum.
Maksimum zırh.
Gözden kayboldu.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Ah, çok, çok iyi.
Hala oradasın. Bak, koordinatları giysiye gönderiyorum. Çok uzak değil. Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacaktır. Prophet!
Oh, hadi be!
Hemen çık oradan! Laboratuvarı mahvediyorlar.
Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek.
Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Gök bir, hedefiniz ambardaki laboratuvarda.
Aa, ah siktir, düşüyoruz. Gök bir düşüyor.
Herifi indirin.
Anlaşıldı efendim.
Temas. Ana hedef. Hedef doğrulandı. Geber. Maksimum gizlilik. Cehennemdeyiz. Ah! Bastırın! Ateş geliyor!
Tamam, iyi oradasın. Senin için asansörü aşağı gönderiyorum. Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın. Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum. Prophet, oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim. Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı.
Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz. Bakalım ne durumdasın. O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin. Sistemler devrede. Başlatma tamamlandı. Hafızaya giriş yapılıyor.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Acayip. Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma. Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki. Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu. Hay sıçayım! Prophet hepimizi kurtaracaktı. Askerler bizim için geliyordu. Artık Sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar. Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu. Bu mümkün değil.
Uyarı. Kalibre edilmemiş nanorutinler algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargrave şirketine ait. Evet, o Hargrave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvetlendi. Hargrave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve... Ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu... Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Sikeyim. Bu ekipmanları sadece Hargrave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prison. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur. Oh, siktir. Nişancı! Nişancı! Sik! Siktir! <laughs> Bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Hareket duyuyorum. Düşmanla temas olabilir.
Ha? Her şey temiz. Yanlış alarm. Hı? Bu ne? Hı? Çevre. Eminim orada biri var.
Hareket gördüm. Buradayım.
Tamam. Doğrula. Ha siktir. Adam vuruldu. Hemen
Ah, siktir, adam vuruldu.
Hassiktir. Adam vuruldu. Bul onu. Bak tamam, hedefi gördük.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim, orada görüşürüz.